Deliriyor muyuz?
Hanımlar, beyler, gelmiş geçmiş en deli saçması podcastle karşınızdayım. Ben akıllara iyi yazın Kübra Sevimgin. Deliriyor muyuz'a hoş geldiniz. Ben Kübra Sevimgin diyorum, aklınıza yazın diyorum. Türkiye'de tekim diyorum. Yani bir numarayım anlamında değil. Gerçekten tek olduğum için söylüyorum. Gitmiş gerizekalının biri fake hesap açmış. Ulan diyorum ki sana tekim tek. Sevimgin soyadında Kübra Sevimgin olarak tekim diyorum sana. 50 kere anlatıyorum, mal mısın bacım? Yani bir de arkadaşlar OnlyFans hesabım olsa ya da herhangi bir cinsel içerik sayfam olsa sizce ben bunu birinci ağızdan kendim söylemez miyim? Söylerim. Bunu neden sizden saklayayım? Her kişi bir müşteri. Her kişi bir para. <laughs> Ben manyak mıyım? Neden gelirimi kendi kendime keseyim? Böyle bir şey yok. O yüzden fake'lere aldanmayın. Benim dışımda kimseyi takip etmeyin. Lütfen sahtekarlara mahal vermeyelim. Neyse. Şimdi size birkaç cümle söyleyeceğim. Bakalım gözünüzde neler canlanacak. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Uzun zamandır seni tanıyor gibiyim. Çok başka hissettiriyorsun. Tanıdık geldi mi bu cümleler? Hı? Geldi mi bir yerlerden love bombing? Hı? Ne dersiniz? Ya. Bugün Bermuda <laughs> şeytan üçgenini konuşacağız arkadaşlar. Love bombing, gaslighting ve ghosting diyoruz. Hemen hemen bütün kadınlar, hatta bütün kızlar, bütün herkes, bütün dünyadaki insanların hepsi ghostlanıyor şu ara. Şu ara ghostlanmayan bir şu masa, bir de oturduğum, üstüne oturduğum sandalye kaldı. Başka da hiçbir insan evladı kalmadı yani bu dünyada. Ghostlanmayan kimse kaldı mı? Var mı aramızda bir ghost yemeyen, bir ortadan kaybolmayan, karşı taraf sendromu herhangi bir şey yaşamayan? Yok. Şimdi love bombing'e gelelim. Love bombing dediğimiz şey karşı tarafın inanılmaz derecede bir sevgi boğmasına. Sen çok başkasın demeler, işi evliliğe kadar götürmeler, daha önce hiç böyle hissetmemiştim demeler. Bu kadın erkek ayırt etmeksizin söylüyorum. Bunu yapan kadın da var, erkek de var. Hiç fark etmez. Herkes yapıyor arkadaş. Ben bir kadın olarak bir erkekten de tillahını da görmüşümdür. Çok başka, çok net söyleyeyim. O adam zannediyorsun. Bu cümleleri duyduğunda diyorsun ki aa, çok ait hissediyorum ya diyorsun. Yani bir başka hissettiriyor sana. Öyle geliyor çünkü, öyle hissettirir. Hele ki bir de böyle travmatik belli başlı şeylerin varsa daha beter hissettiriyor sana. O yoksunluğu, içerideki eksikliği kendince tamamlamaya çalışıyor. Çok büyük sevgi gösterisi. Bayılırlar. Love bombingçiler bayılır sevgi gösterilerine. Hatta öyle bir noktaya gider ki bu love bombingçiler vücutlarına falan kazırlar. Sevdikleri kadının adının isimlerini. Severler sevgi gösterişi yapmayı. Ama her an her şey olabilir. Seni bugün seviyorum ya da işte seninle Başka şeyler hissediyorum diyen bir kadın ya da adam ertesi gün sizi ghostlayabilir. Bir bakmışsınız telefonlar çıkmıyor. Bir bakmışsınız açılmıyor telefonlar. Herkes hakkında bildiğim çarşaf çarşaf dosya var. Ama dedikoduyu sevmem <laughs> arkadaşlar. Hepinizle ilgili böyle anlatacağım belli başlı şeyler var. Şimdi benim de karşı karşıya kaldığım bu love bombing olayında hemen hemen herkes kalıyor. Ve kaldığımızda da ilk başta büyük bir sevgi gösterisi. Aman efendim sen çok başkasın, seninle ilgili şöyle düşünüyorum, seninle ilgili çok büyük hayaller kuruyorum, geleceğe dair muhteşem hayaller kurar, seninle uzun soluklu bir şeyler düşündüğünü dile getirir, neler neler. Hop ağına çeker seni. Bir bakmışsın böyle balık gibi ağın içerisinde. Balık demişken size bir şey anlatayım mı? Benim böyle 3-5 tane lepisteslerim vardı, tamam mı? Ben severdim. Kuyruğu turuncu falan böyle güzel tatlıştı. İnsanın sevgisinin ne kadar fazla olduğunda zararlarını anlatıyorum şimdi. Ne kadar öğretici, ne kadar anlatıcı bir yayın Allah'ım. Benim lepisteslerim vardı. Neyse bunları fanusta besliyordum. Ben beslediğim lepistesleri de çok seviyorum ama böyle çok tatlış, minnoş. Böyle temizliyorum, ilgileniyorum onlarla, mamalarını veriyorum. İşte ufak ufak besliyorum bir de onları. Neyse bir gün aç kalmamaları için üstlerine çok titredim. Yani üstlerine nasıl diyeyim? Sanki battaniye yorgana saracak halim yok. Aç kalmasınlar diye bir sabah bir akşam vereceğim mamayı bir tık fazla vermeye başladım. Aman aç kalmasınlar, aman ölmesinler, aman iyi olsunlar diye. Tokluktan öldüler. Tokluktan balıklar öldü. Bu olay benim özel hayatımda da geçerli. Ben aşırı sevgiden de karşımdaki insanı öldürebiliyorum. Bu ciddi bir ölümden bahsetmiyorum. Yani aslında karşımızdaki insanı sevgiye boğmaktan, sevgiyle işte bunaltmaktan bahsediyorum. Ayarında ve dozunda yaptığımız sürece hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet karşımızdaki insanı düşünebiliriz ama annesi kıvamında değil. Evet karşımızdaki erkeği ya da kadına üzerine titreyebiliriz ama annesi babası kıvamında değil. Anne ve baba kıvamında birine karşı bir şefkat, bir duygu, bir sevgi besliyorsanız hemen kaçın. Hemen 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 toplayın eşyalarınızı hemen. Öyle bir duygu da gördüğünüzde de kaçın. Kalmayın oralarda. Hiç gerek yok. Çünkü zaten sizin bir anne babanız var. Var yani ya da zamanında vardı. Şu an ekstra bir anne babaya ihtiyacınız yok. Kazık kadar insanlar olduk değil mi? Yani bu şeyle alakalı burada duyar falan kasılacağını düşünüyorum. O yüzden bir tedirgin oldum ama beni bilenler biliyor, anlayanlar anlıyor. Orada herhangi bir sıkıntımız yok. Geliyorum. Ne dedim? Dedim ki tokluktan balıklarım öldü dedim. O yüzden sevginin ayarını ayarlayabildiğimiz sürece, dozunu ayarlayabildiğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde bitkiler için de geçerli. Çok fazla suladığımızda kökleri çürür. İçten içe çürür ve Sevgi nankörü olabilirler. Çok fazla su vermeye de gelmez. Bu şeye benzer, kuş tutmaya benzer. Böyle tutunca da bir tuhaf oldu ama <laughs> kuş tutmaya benzer. Ona bir de siz de saçma sapan bülbül diyorsunuz, saçma sapan kuş diyorsunuz, ona böyle tutunca saçma sapan bir yerlere gitti olay. Neyse, o onunla alakalı bir şey değil. Hani kuşu çok sıkınca böyle ölür, çok gevşek bırakınca uçar ama hafif tutman lazımdır, o iyi hissetsin kendini falan. O noktada. Kuş da o, unutmayın.
Ötmez kuş. Sıkınca.
Yani bol bırakınca da ötmüyor, normal tuttuğumuzda da ötmüyor bazen. O yüzden bir şey söyleyemiyoruz. Bazen hayatta istemediğiniz şeyler olduğunda küsüp çekip gitmemeniz gerekiyor. Bir de böyle bir durum var. Hayatın boyunca hiç böyle istemediğin bir şey olduğunda çekip gittin mi? Ne istedin pardon, ne istedin de olmadı.
Mesela istediğimde olmadı. Yani lisedeyken dersi terk edemedim mesela.
Hayır, o değil mesela, öyle bir şey değil yani. Hani
Sevmediğim bir kadını mesela terk ettiğim oldu, istemiyordum çünkü.
ha? Heh, bak işte bu çok güzel bir hareket. Bir kadını sevmiyorsan, bir kadını, bak çok net söylüyorum, bir kadını sevmiyorsan, bu aynı şey içinde erkeği de içinde geçerli. Bir erkeği sevmiyorsan ya da bir kadını, bir insanı sevmiyorsanız onu çok rahat bir şekilde diyeceksiniz ki ben artık seninle iletişime girmek istemiyorum. Bu da onu kırabilir belki. Karşı tarafı düşünerek de hareket etmeniz gerekirse eğer. Biz aynı frekansta uyuşamıyoruz. Biz aynı noktaya varamıyoruz. O yüzden biz seninle iletişimimizi kesebilirsek çok sevinirim diye yolları ayırmak en sağlıklısı. Çünkü günün sonunda biz şuna geliyoruz. Ben love bombing'i gördüm. Gaslighting'de de zaten bütün psikolojimizle oynuyorsunuz. Yani karşı taraftaki kadını da erkeği de hiç fark etmiyor. Çok ciddi psikoloji. Sen kafanda kurmuşsun. İşte sen kafanda üretiyorsun. Bu senin hissiyatın. Ben böyle bir şey hissettirmedim. Çok ciddi bir manipülasyon yöntemidir gaslighting. Burada açıkçası biraz ciddi bir konular çünkü çok maruz kalındığı için çok fazla bile, evet biraz espriye yer vereceğim, o ayrı bir mesele ama bu konular ciddi konular, kimse kusura bakmasın. Gaslighting dediğimiz olay birazcık manipülatif bir olaydır. Karşı tarafın sizin bütün duygularınızı değersizleştirip sizi bir kenara attığı, sizin duygularınızın hiçe sayıldığı, kendi doğruları yolunda ilerleyen bir ilişki yöntemine geçer. Yani tek taraflı ilerler. Karşı taraf istediği zaman sizi arayabilir. Siz onu aradığınızda benim alanımda bana müsaade etmiyorsun cümlesi kurulur. Siz ona müsaade ettiğinizde beni niye aramıyorsun'a bile döner olay. Bakın, İkizler Burcu da olabilir. <laughs> Şeytanlı da şeytan da olabilir. Bilmiyorum zaten yani. Bilemedim. Bu İkizler Burcu olayıyla da alakalı bir şey değil. Bu tamamen tutarsızlık, bu psikolojik bir sıkıntı. Yani burada sen onunla ilgilensen bir dert, ilgilenmesen bir dert, ne yapsan memnun edemezsin bu tarz insanları. Çünkü günün sonunda ne istediğini kendisi de bilmiyordur. 2 2'den 4. Kalkar sana 5 bile der bunun için.
Sonra döner der ki yanlış hesaplamışsın. 4'müş aslında. Sen başında 4 diyorsun aslında mesela baktığın zaman. Ama o onu kabul etmiyor. Kabul etmediği gibi de sana manipülatif davranışlar da gösteriyor. Bu sefer sen kendini sorguluyorsun. Sen kendi benliğini sorgulamaya başlıyorsun. O benlikten çıkmaya çalışıyorsun. Acaba ben mi yanlış yapıyorum deyip arka planda senin psikolojik olarak sıkıntıların başlamaya başlıyor. Ne yapsan yaranamazsın. Mümkün değil. İşin ucunda çünkü onun psikolojik sorunları var. Senin değil. O yüzden oturup kendini sorgulama. Ciddi bir tartışma olur. Yani ne bileyim ya, kıskanırsın onu ya da herhangi bir saçma hareketi olmuştur. Dersin ki tartışırsın. Kayda değer bir şeydir. Ama onun psikolojik problemi, kimse kimsenin travmasıyla uğraşmak zorunda değil. Kimse kimsenin boşluğunu doldurmak zorunda değil. İçerlerde bir yerlerde başka sevgilerin boşluğunu başka insanlardan doldurmasını bekleyemeyiz. Geldik ghosting'e. Ghosting neydi? Ghosting <laughs> suydu. Ghosting hayat demekti. <laughs> Öyle bir şey değil arkadaşlar. Ghosting dediğimiz şey, 2 gün önce seviştiğin adamın 2 gün sonra asla mesaj atmaması demek. 2 güne de gerek yok. Bu gece seviştiğim adamın, bu gece sadece tek one night'tan bahsetmiyorum. Bir hafta, 2 hafta, bir ay. Bir hafta diyelim ya, bir hafta çok güzel. Non-stop konuşmuşum, aramış, ilgilenmiş, nasılsın demiş. Havluyla seni saçındaki havluyla gördüğünde bile saçlarını kurutmadan uyuma diyen bir adam. Bakın love bombing'le başladı. Bakın gidiyorum şu anda. Sonrasında benim ayarlarımla oynama, bana bunu yapma demeye başlıyor. Sen diyorsun ki ben bir şey yapmadım. Bana diyor ki, dönüyor sana diyor ki bu sefer sinirliyken bana herhangi bir şey sorma diyor. Sormuyorsun, okey diyorsun. Bana terapistimmiş gibi davranma diyor. Bak gidiyor bak şu an gaslighting. Sonrasında sabahı ne oluyor? Çat. Yok. Nerede? Yok. Hayalet. Ortada yok. Gitti. Bye bye. Kim bilir kimle fingir diyor, flört ediyor. Bilmiyorum artık yani neler yapabiliyor. Böyleler işte. Bir anda ortadan kayboluyorlar. Abi insan gibi Allah ağız vermiş, dil vermiş, onu da bırak. Yazma yeteneği vermiş. 3-5 de olsa bir IQ'un olduğunu düşünürüm. Değil mi? Kalkar alırsın eline kalemi kağıdı. Mektuplaşma hala var. PTT hala devam ediyor. Kuşla değil. İnsan yoluyla gönderebilirsin. Mail var lan. Mail, mail. Yaz de ki sevgili Hatice. <laughs> Hatice de çok ideal oldu. Ya biz seninle iyi kötü bir sürü şey yaşadık. Yaşamış olduğumuz şeye olan saygımdan, bak yaşamış olduğumuz şeye olan saygımdan ben bu süreci işte iletişimimizi tamamen koparmak istiyorum olayını anlat, yaz, iletişim kullan. Yani iletişimsizlikten çok özür dilerim. İletişimsizlikten herkes ölür.
Psikolojik sorunlarımızın en büyük sebebi bence iletişimsizlik. Burada oturmuş bir kişi gibi konuşuyorum. Herhangi bir şeyin yaşam koçu değilim. Herhangi bir şekilde psikolojik sorunların baş çözüm şeyi değilim. Sadece yaşadığım şeyleri anlatıyorum işte. Ama bu böyle yani günümüzün sonunda oturup şöyle psikolojik bir sıkıntı yaşamadan gün bitirdiğimi bilmiyorum. Yemin ederim bir aydır anam ağlıyor ya benim. Bir aydır sürekli ağlayan bir kadın olabilir mi ya? Yemin ederim ben sitem dolu bir yayın. Hadi bakalım, her zaman gülecek değiliz. Dünya, düğün, cenaze bitti. <laughs> Dünyaya geldiysek bu böyle. Sürekli ağlayan bir kadın haldeydim ya. Ya yeter. Bir retrosu bilmem nesi olsu busu şusu bitti arkadaşlar. Bana herhangi bir şekilde psikolojik sıkıntı yaşatacak adam yanımdan, yöremden, etrafımdan, yörüngemden hiçbir yerden geçmesin. Çok net söylüyorum. Ben de yaşatmayayım kimseye. Gerçekten koşulsuz bir şekilde sevebileceğim bir adam, bir kadın, bir şey olduğu zaman okeyim ben buna. Yani bilmiyorum ya, herkes çıkıyor. Bir işin ucunda seks varsa okeyler, yoksa yoklar. Seksiz bir dünya zaten olmayacağını bangır bangır söylüyorum. Ama bu kadar çok çıkarlar üzerine ilişki kurmak da bana mantıklı gelmiyor. Gerçekten mantıklı gelmiyor. Yani insana da ihtiyacın var ya, oturup sohbet edebileceğin, konuşabileceğin, muhabbet edebileceğin. Kadına sürekli seks objesi olarak bakamazsınız ya. Sohbet edemiyor musunuz? Ve bak bir araştırma yapmışlar. Erkekler çekici bulmadıkları hiçbir kadınla arkadaşlık etmiyorlar. Çekici buldukları kadını hayatından çıkartma sebebi de kendisine tehlike olarak arz ettiği ve gördüğü için hayatından çıkartıyormuş. Siz düşünün. Ama kadınlar güzeli de alıyor hayatına arkadaş olarak, çirkin erkek olarak da bakmıyoruz biz. Biz tamamen erkekler çok güzel dinliyor. Hatta her kadının söylediği bir söz var. Şöyle söylerler. Derler ki erkeklerle arkadaşlık etmeyi çok seviyorum. Herhangi bir art niyeti, herhangi bir içten pazarlık durumu, herhangi bir dedikodu durumu yok. Neyse gördüğü onu söylüyor diyor. Çünkü biz kadınlarda daha çok şey var ya, hani üstündeki olmamışsa bile çok yakışmış, senin tarzına gider gibi cümleler duyuyoruz. Yani yakışmadıysa bile yakıştı denilenleri de biliyoruz yani biz. O yüzden kadınların yorum ve eleştiri konusunda çok fazla güvenimiz yok. Çok yakın arkadaşlarımız da var evet, ama her kadına yok maalesef. Ama erkeklerin fikir ve eleştirileri konusunda netiz bu konuda. Diyoruz ki o net söyler. O yüzden biz erkeklerle arkadaşlık etmeyi seviyoruz. Ama bence şöyle bir durum var. Şimdi kadın erkek eşitliğine vesaire, feministliğe falan filan girmeyeceğim. Zaten feminist biri olmadığımı da hep söylüyorum. Ama şöyle de bir şey var. İş yerlerinde ve şirketlerde kadının kadına yaptığı zorbalığı hiçbir şirkette, hiçbir erkek, hiçbir karşı cinsine yapmıyor.
Zorbalıktan kastettiğim şey şu. Kadın kadınla çalıştığı zaman ya ben bununla günün sonunda iş halledeceğim, iş yürütmek zorundayımı düşünmeyip o kadına olabildiğince bütün sıkıntıları çıkartan bir yönetici oluyor mutlaka. Yani günün sonunda açıkçası siz hiçbir şey için tatmin olmuyorsunuz ama aynı hataları bir erkek yaptığında tolere edebilen bir kadına dönüşüyorsunuz. Ama kadına, yani kadın kadına bu tolereyi gösteremiyor. Her kadın için söylemiyorum ama gerçekten karşılaştığım şu çalışma hayatım boyunca çoğu kadının yaptığı çok ciddi zorbalıklar var. Çok net söyleyeyim. Çok ciddi. Zorbalık <laughs> demişken de Allah'ın cezaları, ilkokuldasınız, neyin zorbalığı? Benim yeğenim ilkokulda, tamam mı? Ve çok üzüldüm. Bir de oturdum ona ağladım. <laughs> Bir ay boyunca ağlamam yetmiyormuş gibi bir de ona ağladım. Benim yeğenim, teyzeyim biliyorsunuz. İki apoletli bir teyzeyim ben. Yeğenim şöyle bir durumu oldu. Sınava girdiler. Matematiği de gayet güzel, iyi. Türkçeyi zorla yapıyor ama matematikte güzel, başarılı gidiyor falan. Sınava girmişler. Son bitiyor. Yanındaki arkadaşı, kız karaktersiz, kız fitne fecur. Hani çocuksun mocuksun ama yemin ediyorum yılanlık içine oturmuş. Çocuğa da böyle söylenmez ama sinirlenmiş. Benim yeğenime dönmüş demiş ki sen yapma ben seni geçeyim falan demiş bak. Bizim saftirikte yapmamış. Boş kağıt vermiş öyle hocasına. Bizimki ya annesi evde çıldırıyor. Ben diyorum ki teyzeciğim niye böyle yapıyorsun? Ama diyor teyze bana öyle söyledi. Teyzeciğim bu senin öğretmenin mi? Hayır. Benim arkadaşım ama arkadaşlar böyle yapmaz. Anlatıyorum ki arkada gerçek bir arkadaş böyle yapmaz. Aksine senin de sınavda başarılı olmanı ister. Ama teyze ne yapayım, o öyle söyledi. Ben ona inandım. Benim yeğenimin inancını sömürdün kız. <laughs> Küçücük yaşta 7 yaşındaki kız 1. sınıfa gidiyor. Kızın inancını sömürdünüz arkadaşlar. Kadının kadına yaptığı düşmanlık al sırada başlıyor. <laughs> Sinirlerimi bozdunuz benim. Üçüncü ağacık çocuğun yaptığı harekete bak. Matematikten düşük puan ama boş kağıt vermek ne ya? Sen yapma ben seni geçeceğim. Geç kız, fitne fecur. <laughs> Allah seni kahretmesin. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Ben de küçükken çok zorbalığa uğradım. Gerçekten. Küçükken saçlarım böyle turuncuya kaçıyordu. Hocamın bir tanesi havuç kafalı deyip sesleniyordu bana. Çillerim vardı. Çilli horoz diyenler vardı. Derse girerdim işte ne bileyim defterlerimi, kitaplarımı tam götürüyorum. Hocamız flüt istedi diye flütü götürdüm. Hocanın yalakası derlerdi bana. Yalak diye bir dönem takma adım vardı. Asla gocunmuyorum bunları söylemekten. Hiç de umurumda değil. Çünkü ben bugünkü Kübra'dan çok mutluyum. Ne derlerse desinler. Yani evet, o dönemlere asla dönmek istemiyorum. Çünkü gerçekten acı ve sancılı bir dönemdi. Zorbalık çok çok, yani anlatamam yaşadığım şeyi. Hatta bir ara şey olmuştu. Böyle benim annem saç bantları vardı fıstık yeşili. Annemin de bir dönem fıstık yeşili takıntısı vardı. Annem ne alırsa onu giyiyordum ben de. Fıstık yeşil bandım saçımda takılı diye arkadaşım seni o taçla yanımda istemiyorum deyip beni bir güzel zorbalayıp Ağlaya ağlaya eve götürmüştü ve çıkarmıştım ben onu. Şimdi olsa inadına takarım. Yakışmıyorsa bile takarım inadına. Size ne? Sana ne? İstediğimi giyerim. İstersem onu yaparım, istersem bunu yaparım. Kime ne? Ama işte çocukken bunu düşünemiyorsun yani. Neyse.
Kıskanmıştır seni, kıskanmıştır.
Ay yok, ben zaten lisede süzme salaktım bu arada. <laughs> Bayağı bildiğin süzme salaktım. Yani vur kafasına al ekmeğini gerçekten. Hiç gıkım çıkmazdı yani. Her şeyimi alırlardı. Ağzımı bıçak açmazdı ama sonra bak oturduk anlatıyoruz işte. Seksomnia diye bir şey var. Duydunuz mu daha önce? Seksomnia. Hatta daha öncesinde şunu söyleyeyim. Paramonia diye bir şey var. Paramonia dediğimiz şey uyku esnasında istemsizce yapılan davranışlar. İşte mesela ben uyku esnasında sürekli kız kardeşimin saçını çekerdim. Bir dönem küçükken beraber yattığımızda falan filan. Seksomnia dediğimiz şey de şu. Uyku esnasında bilinçsiz bir şekilde cinsel ilişkiye girme çabası. Yani cinsel ilişki davranışları göstermesi. Yani bu çok romantik geliyor olabilir ama böyle bir şey değil. Bu bildiğiniz uyku terörü gibi bir şey. Sürekli yanınızdaki kişi... Bir de şöyle de bir durum var. Bunu kendi kendi başınızda takip edebileceğiniz ve fark edebileceğiniz bir şey asla değil. Bu tamamen partnerinizin, yanınızdaki eşinizin fark edebileceği bir durum. Bunun tedavisi tabii ki var. Uzman psikologlar tarafından tedavisi vesairesi yürütülebiliyor ama seksomnia dediğimiz şey işte pelvik tabanı itme, ne bileyim işte mastürbasyon yapma, o cinsel ilişkiye girme çabası, hey, ne hallere geldik. <laughs> Orgazm haline gelme gibi gibi durumlar tamamen seksomnia'da olay ortaya çıkıyor ve bu da birazcık psikolojik sıkıntılarla gerçekleşen bir durum. Bir stres, bir kaygı, bir sinir, herhangi bir şeyi baskıladığınızda içeride günün sonunda uyku esnasında bu ortaya çıkıyor. Hatta panik atak dediğimiz olay genelde aslında uykuda yakalanılan bir şey, biliyor musunuz bunu? Yaşanılan, gün içerisinde yaşanılan sıkıntılar. Mesela biz sürekli nefes nefes, ben mesela çok fazla, çok kez kalp krizi geçiriyorum diye hastaneye gittim. İlk başlangıcında panik atan. Ama meğer asıl panik atak uykuda geçirilen bir panik atakmış. Ben uykuda çok kez geçirdim ve sonrasında tedaviye, işte terapi vesaire falan başladım. Dedim ki ben ölüyorum herhalde. Hatta bayağı bildiğiniz vücudum öyle bir sarsılmaya başladı ki belki geçirenler oluyordur ve farkında değildir. Bilin ki böyle bir şey yaşıyorsanız uykuda atak geçiriyorsunuzdur. Bir gece yattım ve ben sürekli yaşadığım sıkıntılardan, problemlerden uykuya kaçarak kurtulmaya çalışıyorum. Bir problem yaşadıysam onu çözmek yerine hemen uykuya kaçarım. Hiç onunla meşgul etmemeye çalışırım beynimi. Uykuya kaçtığım için de uykuda yakalanıyor. Genelde böyle bir çözüm yöntemi olanlar uykuda yakalanır hata. Yattım bir gün.
Evet, hissediyorum ama çarpıntım var. Yattım ama bir uyandım gece 3-4 gibi, bayağı bildiğiniz deprem oluyor diye uyandım. Bayağı avizeyi izliyorum sallanıyorum diye. Sallanmıyor ama bedenim öyle bir sallanıyor ki zangır zangır. Yani biri tutsa şöyle sallasa ancak öyle sallanırdı. Birkaç defa bunu yaşadıktan sonra hastaneye gittim ben. Doktor bana dedi ki uykuda atak geçiriyorsun sen. Oha dedim, hani ben ilk defa duydum böyle bir şey. Çünkü ayakta geçirdiğimi biliyorum. Hep ayakta geçirdim. Dedi ki hayır, aslında hastaların çoğu uykuda atak geçirir ama kimse bunu bilmez. Nedenini bilmiyor ve tamamen şunu söyledi. Uykuya verdiğin için kendini rahatsızlıklarında, yaşadığın psikolojik sıkıntılarında burada işte şey yapıyorsun. Uykuda atak geçirmeye başlıyorsun. Siz de böyle olabilirsiniz, bilmiyorum. Uykuda atak da bok gibi bir şey. Seksmonya dediğimiz şey de tamamen işte uyur gezerlik, uyku apnesi gibi hastalıklarla beraber eşdeğer tutulan bir hastalık. Yani bu da tamamen uykuda kendini sekse verme, işte hatta bazen hayatta baskıladığım bazı şeyleri yatakta uyku esnasında bilinçsiz bir şekilde, bakın bu bilinçli yapılan bir şey değil, bilinçsiz bir şekilde böyle bir davranış içerisine giriliyor. Seksmonya dediğimiz şey normal şartlarda şeyle karıştırılmamalı. Rüyada görülen cinsel temalı rüyalarla asla karıştırılmamalı. İşte ya ben de seksmonyayım o zaman. Hayır. Biz kendi kendimize etiket yapıştırmayı çok seviyoruz. Bu sapyoseksüel olayına dönecek. Ben biliyorum. Seksmonya dediğimiz olay da şu. Rüyada başka kişilerle cinsel bir ilişki iletişimine giriliyor. Biraz hayal dünyamızı genişletelim. Şimdi uykuda bedenin ruhu terk ettiğini düşünür, tam tersi. Uykuda ruhun bedeni terk ettiğini düşünürsek, hatta derler ya uykuda ölüsündür aslında. Yarı ölü gibi bir şeysindir. Baktığımızda bedenimden ruhum ayrılıyorsa gökyüzünde sürekli sevişen bir güruh görmüyor muyuz? Ya da görmez miyiz? Mantık olarak. Belli ki bir seksmonya kitlesi var. 3-5 kişi, 10 kişi fark etmez. Bunlar rüyalarda kavuşuruz, buluşuruz olayı da buradan geliyorsa. Benim rüyamdaki eşim nerede? <laughs> Ulan bu dünyada göremedim, rüyada bari gel diyorum. Ona da yok. Kalu beladan <laughs> sonra artık öteki tarafta kavuşuruz diye düşünüyorum yani. Nasıl kavuşuruz onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ben rüyalarda kavuşuruz olayı da hadi Seksmonya'da da buluşuruz dedik. Orada da yok. Yok yani. Ama Hande Kozanova yani ocağın sonu dedin, al ocağın bilmem kaçı 20 küsürü hala yok. Tık yok. <laughs> Hani dedin sana dedin kısmet var dedin, aşk var dedin, sevgili var dedin, bir şey var dedin, erkek var dedin. Geliyorlar gidiyorlar sadece, sabit kalan kimse yok arkadaşlar yani. Bize gelince elhamdülillah şükür yani, herkese yağıyorlar, gürlüyorlar maşallah.
Enteresan. Artık o yüzden bir şey söylemiyorum. Hande'cim son bir haftam <laughs> var. Tuttu tuttu tutmadı artık ben bilmem. Bilemiyorum yani. Ya da sen ayarla birilerini gönder. Tutmuş gibi yapalım yani en azından oradan bir şeyler yapalım. Bilemedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi birazcık sıkıcı, birazcık böyle ama ne derdim varmış, derdin kim Kübra dediğinizi duymuş gibiyim. Duydum yani, hissettim. Olsun, bu hafta da böyle oluversin. 3. sezona başladık efendim. 3. sezonda artık bakalım nasıl konuklar, ne gibi konuklar gelecek. Ben de çok merak ediyorum. Bilmiyorum bu arada kim gelecek. Hala önümüzde herhangi bir liste yok. Şuraya otursa da bir X ünlüsü top yükseklerde, neden olmasın, bir konuşsak, bir anlatsa, bir dinlesek. Neyse biz gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Biz gittik. Bay bay.
Deliriyor muyuz?